Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinin önündeyiz. Fatih Camisi avlusu burası. Böyle kuş sesleri arasında çok güzel bir lahuti bir ortamda, yani böyle ruhumuzu dinlendiren bir ortamda dedemizi ziyarete geldik. Niye dedemiz diyorum? Çünkü bize İstanbul'u hediye eden, burayı gülzar eyleyen, bir gül bahçesi eyleyen büyük bir Osmanlı padişahının şu anda türbesinin yanındayız. Osmanlı padişahları içerisinde belki en büyük olanı Fatih Sultan Mehmet Han. İsmi esas Mehmet ama ona Fatih denmiş. Fatih açan demek, fetheden demek. Bununla ilgili daha sonra birkaç bir şey söyleyeceğim ama öncelikle şunu ifade etmem lazım. Fatih Sultan Mehmet Han 12 yaşında tahta geçmiş. Düşünebiliyor musunuz? 12 yaşında bir çocuğun, çocuk denebilecek yaşta bir efendim padişahın 880 bin kilometre kadar büyüklükte bir Osmanlı ülkesini idare etmesi ne kadar zor bir şey. Nitekim çok zorlanmış. Peki niye kendisi o yaşta tahta geçmek zorunda kalıyor? Normalde babası 2. Murat, hani vefat etti de geçti dersiniz ama öyle değil. Babası 2. Murat aslında Fatih'in İstanbul'u fethedeceğini haber almış. Nasıl haber almış? Akşemseddin o dönemde böyle bir Hacı Bayram Veli Hazretleri var Ankara'da metfun. Onun bir öğrencisi böyle ona Hacı Bayram Veli Hazretleri köse dermiş. Böyle daha kendisinin yanında böyle gencecik bir öğrencisi. Bir gün 2. Murat, yani Fatih'in babası, onu böyle Onunla beraber bir ortamda bulunurlarken bu İstanbul'un fethi acaba bize müyesser olacak mı? Yani ben İstanbul'un fethini görebilecek miyim diye bir soru soruyor. O da diyor ki o sırada kundakta olan Fatih'i göstererek siz belki göremezsiniz, biz belki göremeyiz hünkârım ama diyor İstanbul'un fethi diyor, bu diyor kundaktaki bebeğiyle diyor sizin bu köseye nasip olacak diyor. Şimdi bu müjdeyi duyunca 2. Murat biraz da kendisi böyle daha çok ibadetle uğraşmak, bu savaş ya da dünyanın işlerinden biraz uzak kalmak amacıyla Manisa'da böyle köşesine çekiliyor ve 12 yaşında Fatih Sultan Mehmet'e yani oğluna ve bırakıyor tahtını. O bırakış bir müddet sonra tabii Haçlılar, özellikle Avrupa, Balkanlardaki bir takım efendim düşmanlarımız bundan cesaret alıyorlar. Diyorlar ki bir çocuk tahta geçti, tam zamanıdır, alalım geri kaybettiğimiz yerleri. Yine hakeza Osmanlı Sarayı'nın içerisinde bazı insanlar işte Fatih'i küçük yaşta yönlendirmek için bir takım oyunlara girişiyorlar derken birazcık ortalık karışıyor. Bu arada Haçlılar bir ordu toplayıp gelmek üzere olduklarını haber alınca Fatih babasına bir mektup yazıyor. Diyor ki gel tahtın başına geç. Babası kabul etmiyor. Sen yapacaksın bundan sonra bütün işleri diyor. Düşmanla da karşılaşacaksan sen karşılaşacaksın. Bunun üzerine tekrar bir mektup yazıyor Fatih Sultan Mehmet. Genç Mehmet yani. Diyor ki eğer diyor ben padişahsam emrediyorum gel ordunun başına geç. Eğer sen padişahsan gel ordunun başına geç. Böyle bir mantık <laughs> İkinci Murad'ı aciz bırakıyor ve geliyor tekrar malum ordunun başına geçiyor ve işte Varna ve 2. Kosova zaferlerini kazanıyor. Tekrar Balkanlarda bir Osmanlı hakimiyeti yayılmaya devam ediyor. Şimdi ondan sonra tabii bir vefat olacaktır ve Fatih Sultan Mehmet 20'li yaşlarda tahta geçecektir. O süreçte de işte ilk hedefi İstanbul oluyor.
Hocam, Fatih'in İstanbul'u fethetmesine sebep olan durum nedir?
Aslında çok büyük bir motivasyon var. Bu babasının İstanbul'u fethetmekle ilgili hani babasından intikal eden bir arzu ya da heves değil. Aslında bütün Osmanlı padişahlarının o zamana kadar gelmiş olan bütün belki İslam hükümdarlarının en büyük isteklerinden bir tanesi İstanbul'u fethetmek. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin bir müjdesi var. İstanbul muhakkak fethedilecek. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Şimdi böyle bir peygamber müjdesi olunca aslında her kumandan, her asker buna nail olmak için böyle canını dişine takmış. Hatta bu ta Peygamber Efendimiz zamanında hemen onun akabindeki Halifeler zamanında bile böyle olmuş. Mesela onlardan bir tanesi Ebu Eyyub el Ensari. Bugün Eyüp Sultan diye işte inşallah kendisini bugün ziyaret edeceğimiz işte büyük sahabi Efendimiz de aslında bu müjdeye istinaden ta İstanbul'a kadar gelmiş. Dolayısıyla bir peygamber müjdesi var ve ona ulaşmak için de bütün İslam hükümdarları hangi efendim devletten olursa olsun bunu tahakkuk ettirmek için uğraşmışlar ve sürekli bununla ilgili bir efendim motivasyon içerisinde olmuşlar. Ama bunun Fatih'te çok daha özel bir anlama kavuştuğunu görüyoruz. Çünkü Osmanlı zaten gelişme süreci olarak Balkanlara kadar gitmiş. Anadolu'da bir zaten genişleme göstermiş. Hani İstanbul tabiri caizse ortada böyle bir halledilmesi gereken bir mevzi olarak kalmış. Yani ne yapılması gerekiyor ilk tahta geçildiğinde diye sorulduğu zaman hemen İstanbul'un alınması gerekiyor diye herkes zaten bunu çok rahat bir şekilde kabul ediyor. Kaldı ki böyle bir müjde var ve hiç kimse ulaşamamış. Fatih'i ta çocukluğundan beri bu konuda motive eden en önemli unsur da bu peygamber müjdesine ulaşma çabası ve gayreti. Bunu yapabilmek için de tabii çok büyük bir aslında hazırlık gerekiyor. Hem babası hem de kendisi bunun çok iyi farkında oldukları için, hocaları da bunun çok iyi farkında olduğu için Fatih'in peygamber müjdesine nail olabilecek bir hükümdar olması için, yani İstanbul'un fethine layık bir padişah olabilmesi için gereken bütün maddi manevi hazırlıkları yapmasını temin etmişler. Onu en iyi şekilde yetiştirmişler. Onun efendim sadece işte diyelim bir takım hendese gibi, işte efendim astronomi gibi bilimler öğrenmesini değil, aynı zamanda efendim askerlikle ilgili bilgileri de öğrenmesini temin etmişler. Fatih çok kendisini yetiştirmiş. Çok gerçekten entelektüel bir padişahtı. 3-4 tane dili çok rahat konuşabilirdi. Güzel sanatlara meraklıydı. Dolayısıyla İstanbul'un fethi için gereken bütün maddi manevi donanımı Fatih zaten çocukluğundan beri alıyordu ve bununla ilgili hem babası hem hocaları onu fethe tabiri caizse hazırlamışlardı. Her anlamda hazırlamışlardı hem de. Hatta hocalarından Molla Gürani'nin kendisine şöyle bir ifadesi vardır. Bak evladım, Fatih olacaksın. Yani peygamberimizin müjdesine mazhar olacaksın. Onun müjdesine mazhar bir insanın, bir hükümdarın nitelikleri nelerse onları bir şekilde elde etmen gerekiyor. Dolayısıyla okurken de, yazarken de, öğrenirken de O fethi aslında hak edebilecek bir hükümdar olmak senin şanına yakışır. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte yapacağın her hazırlığı buna göre yap diye kendisine böyle telkinlerde bulunuyordu. Nitekim bu noktada bir diğer böyle çok büyük katkısı olan hocası da Akşemseddin'dir. Akşemseddin'in belki en büyük katkısı Fatih'i Fatih yapan ruhu vermesidir. Bakın biz İstanbul'un fethine bir İstanbul'un zaptı, İstanbul'un ele geçirilmesi, İstanbul'un efendim işgal edilmesi demiyoruz. Ne diyoruz? İstanbul'un fethi diyoruz. Fethi bir işgalden, bir zapttan ya da bir efendim ele geçirmeden farklı kılan şey nedir? Oradaki insanların sadırlarının, gönüllerinin İslam'a açılmasıdır. Dolayısıyla Fatih bunu başaran insandır. Bunu başarabilmiş insanın kendisinin de gönlünün İslam'a açılmış, sadrının dolayısıyla o fethe hazır bir maneviyatta ve ruhaniyette olması gerekiyor. İşte Akşemseddin'de tam bunu sağlayabilecek bir efendim potansiyel vardı. Hani o Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin öğrencisiydi. Bizim köse dediği insan gerçekten Akşemseddin. Bütün fetih süresince de Fatih Sultan Mehmet Han'ı Fatih yapacak manevi rehberliği ona sağlamış ve onun en güzel şekilde fethin ruhuna yakışır bir efendim burayı fethetmesine vesile olmuştur. Ve çok ilginçtir. Hani fetih gerçekleşmiş, içeri giriyorlar. Böyle Rum kızları çiçekler atıyorlar veya çiçekler vermek istiyorlar. Fatih ne yapıyor biliyor musunuz? Akşemseddin'i gösteriyor hocasını. Ona verin diyor. Yani o kadar da böyle hocasına saygılıdır. O ara çok böyle ilginç hadiseler yaşanıyor. Bir tane böyle bir derviş tutuyor padişahın üzengisini, işte hatının üzengisini, diyor ki padişahım diyor, bak bizim sayemizde kazandın diyor. Biz dua ordusuyuz diyor. Kılıcını çıkarıyor, diyor ki bunun da hakkını unutma diyor. Şimdi gerçekten bizim fetihlerimizi fetih yapan hem dua ordusudur hem de kılıç ordusudur. Yani ikisi birlikte olmadan olmaz. Yani hem dua edilecek, Cenab-ı Hak'tan yardım istenecek, hem de sebeplere yapışarak, yani neyse gereken onu yapacak. Ki Fatih o noktada balistik hesapları bile yapabilecek derecede silah sanayine, böyle efendim silah sektörüne, daha doğrusu silah yapımına vakıf bir insandı. Hatta Urban, o büyük devasa topları, işte İstanbul'un fethine yol açan o büyük devasa topları döken Urban ustaya balistik konusunda bir takım yönlendirmeler yapacak kadar bu işe vakıf bir insandı. Gerçekten işin hem teknik boyutunu biliyordu, hem askeri boyutunu biliyordu, hem psikolojik ve manevi boyutuyla ilgili çok ciddi yardım alıyordu. Ve bütün bunların hepsi bir araya gelince de zaten fetih gerçekleşti. Ve şu an işte Bizim ezan sesleri altında çok güzel bir belki dünyanın incisi olarak gördüğümüz İstanbul'umuz o günden sonra gerçekten bir gül bahçesine dönüştü. Oranın fetih ruhuyla canlandığını şuradan biliyoruz ki gerçekten işte o korkuyla Ayasofya'yı doldurmuş o insanlar Fatih'in gelişinden sonra büyük bir rahatlık yaşadılar. Onlara kesinlikle dokunulmadı ve bir efendim dinini değiştirmek isteyene zorla müdahale edilmedi. Herkesin dinini yaşaması ve bu şekilde efendim hayatını sürdürmesi serbest bırakıldı ama oradaki o güzel âli cenap davranış, tavır birçok insanın da işte buranın sakininin Müslümanlığa geçmesine ve yeni idareyle beraber güzel bir şekilde hayatını devam ettirmesine sebep oldu.
Peki hocam, bizler nasıl Fatih olabiliriz?
Fatih'i anlamak bu anlamda sadece onun askeri dehasını ya da işte efendim ortaya koymuş olduğu o büyük stratejik hamleyi anlamak değildir. Fatih'i anlamak onun gönül dünyasını anlamaktır. Onun gönül dünyasını da yoğuran Akşemseddin'dir, bir maneviyat sultanıdır, bir gönül sultanıdır. Dolayısıyla biz bugün eğer bir Fatih gibi bir hani ufka sahip olmak istiyorsak buna Arapçada Zülcenaheyn deniyor. İki kanatlı, çift kanatlı olmak zorundayız. Yani bir taraftan maddi bilgiler, diğer taraftan manevi bilgiler. Bir taraftan zihnimizin dünyası, öbür taraftan kalbimizin dünyası. Bu ikisi beraber yürüyecek ve bu şekilde efendim fetihler nasip olacak. Bundan sonraki fetihler neler olabilir? Resulullah Efendimiz İstanbul'un fethini müjdelediği gibi bir de Roma'nın fethini müjdelemiş. Roma da fethedilecek. Günümüzde fetih kılıçla, topla ya da zorla değil, işte o tam da fetih ruhuna uygun bir şekilde insanların gönlünün İslam'a açılmasıyla ancak olabilecek. Sizler de gençlersiniz. Yani Resulullah Efendimizin önümüze koymuş olduğu o kızıl elmamızın, yani Roma'nın fethinin belki müyesser olacağı bir nesilsiniz. Bunu yapabilmek için önce gönlünüzün fetholması gerekiyor. Gönlünüzün açılması gerekiyor. Neye? Maneviyata, hakikate. Yani bakıldığında böyle güzelliğin şahitleri olarak insanlar tarafından işte bunlar güzel yaşıyorlar, güzel Müslümanlar, güzel temsil ediyorlar diye kendinize efendim böyle bir rol biçmelisiniz, pay biçmelisiniz ki sizin önünüze işte Roma gibi bir ufuk açılsın ve o peygamber müjdesine siz de nail olasınız.